Şovun var ya. Hayır sağ ol. ben gidip yatacağım. <laughs> en ilhamsız ve en esik şirketi olduğumuzu düşünmesi an meselesidir. Bu da demek oluyor ki takvimime işaretlediğim tarihe kadar milyonlar olabilmesi mümkünatı yok. Özür dilerim ama senin bu esprilerin çok yani şey kadar iyi değil. Ha, olabileceği kadar. Ee, bu fazla abartı oldu. Ben yapıcı eleştirilere açığım. Biz profesyoneller böyle yaparız zaten. Şey aslında şey var. Belki de sunuş şeklindir ya da şakaların ya da komik olmadığın fark ediyorum. Yani sonuç şeklinde sakıntı var diyor. Ya da belki ne bilirsin? Söylediğim öbür iki şey de olabilir. Yani tek yapmam gereken sonuç şeklinde bir şekilde ileriye taşımak. Öyle mi? <laughs> Aa, olamaz. Bu onun robot yapması sunucu Arkadaşlar. tarihe yatırım etmeye hazırım. Şaka sunuş teklimi değiştirebilmek için dünyanın <laughs> ilk tamamen robotik, tamamen çok komik vantrolok kuklasını yaratmış bulunmaktayım. <laughs> Ayağa kalk Galileo! Ayağa kalk. Babamın içine gireceğim. Resimde gireceğim. Ya mamacık, komedi hesaplıyoruz. O yaşıyor yaşıyor. <laughs> Yok, bu bana bir canavar yaratan çılgın bilim insanı olan filmi anımsattı birden. Frankenstein'i mi diyorsun? Hayır o değildi. Bence sen Frankenstein'i diyorsun. Aa, hayır bekle bekle. Tam dilimin ucuna geldi aslında. Hayır bu sirkeymiş. Her neyse şu tay... Nurdan bak çok güzel. Bir kimyacı neden usuluk balonunun üzerine oturmuş? Ha ben bilmiyorum Galileo. Neden kimyacı usuluk balonunun üzerine oturmuş? Çünkü büyük bir gaz reaksiyonu arıyormuş. <laughs> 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 Galileo benden daha da az komik olabilir mi? Aa, bilmiyorum. Ben bilemiyorum. Ben duymuyormuşum gibi yapıyorum. <laughs>